Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Dr Neslihan Üstün Yüksel. Bugün size çok popüler bir uygulama, botoks uygulamasını anlatmak istiyorum. Botoks tedavisi, botulinum toksin ile yapılan tıbbi bir tedavidir. Botoks, emziren anneler ve hamileler dışında herkese uygulanabilen bir tedavi yöntemidir. Botoks uygulaması yaklaşık 2-3 dakikalık bir işlemdir. Uygulama sonrası hasta hemen normal hayatına dönebilmektedir. Botoksun etkisi en erken 2. 3. günler başlar ve maksimum 15. gün tedavi etkinliğine ulaşır. Botoks uygulaması diğer tıbbi tedavilerle kombine edilebilmektedir. Aynı zamanda aynı seans içerisinde gençlik aşıları diğer dolgu tedavileriyle kullanılabilir. Etki süresi kişiden kişiye değişmekle beraber 4-6 ay sürmektedir. Botoksu daha çok mimik çizgilerini durdurmak ve kırışıklıkları gidermek için kullanmaktayız. Gençlik tedavisidir, bir anti-aging tedavisidir. Göz çevresi, alın, kaş arası, mimik çizgilerinin durdurulması, aynı zamanda dudak üstü barkod çizgilerinin durdurulmasında sıklıkla uygulanmaktadır. Diş sıkma tedavilerinde bruksizmi tedavi etmekte kullanılır. Migren tedavisinde kullanılmaktadır. Spastisite dediğimiz nörolojik hastalık grubunda yapılmaktadır. En sık yaz aylarının gelmesiyle terleme tedavilerinde kullanmaktayız. Koltuk altı terlemesi, el ayak terlemesinde uzun süre etkili olarak botoks yapılmaktadır. İlk başta 4-6 ay giden botoks uygulaması tedavinin devam etmesiyle 9 ay ve sonrasında 1 yıla kadar tedavi etkinliği uzamaktadır. Botoks uygulaması kişinin anatomik özelliklerine göre yapılır. Anatomik olarak doğru noktalara yapılan botoks uygulamasını hastanın 2 gün kadar koruması gerekir. Havuz, sıcak su, fön, boya gibi işlemlerine botoks uygulamasından sonra dikkat edilmesi gerekir. Botoks konusunda uzman hekimlerce yapıldığı sürece hem anti-aging amaçlı hem de tıbbi tedavilerde çok etkili bir tedavi yöntemidir. Sağlıklı günler dilerim.